Geliyoruz, devam ediyoruz.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanal
<laughs> Ya hiç, hiç <laughs> sıfır, bu ne oğlum? Bu ne ya? Hiç beklentim, hiç beklemediğim yerden vurdu. Hiç Allah ya, ya.
Allahu Akbar.
Bir daha gülmem şimdi bunu asla.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanal.
Hayırlı olsun Altan. Hayırlı olsun Altan. Ha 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 ha. <laughs> Tamam. Kancı'yı kazanamadın ama gene de geldi. Teşekkürler Sandasi. Ee, yani şimdi bu kadarla kalmaması lazım bunun, değil mi? Ama beti de azaltmadan devam etmemiz lazım. Ve bir sürü video var önümüzde. <clears throat> İkinci güldüğümde
Kancı gel diyor ki ama sen modlarını çok seven bir yayıncı olduğun için hepimize iki yüz lira teslersin hocam.
tamam, beti şöyle değiştirelim. İkinci güldüğümüzde de iki yüz elli verelim. Hiç iki yüz elli olmasın çünkü beş yüz dedik, on gazla yaptılar. O zaman gülersem <laughs> yedi yüz elli T L ne oldu olay? Bir dahakinde bakalım. <clears throat> beş yüz yapma. beş yüz yaparsam biraz. Her güldüğünde iki yüz daha ekle. Bence her güldüğümde <laughs> yarı yarıya azaltayım. <laughs> Tek ekonomik çaresi bunun bu. Devam ediyoruz. Altan bir daha güldürürse Altan'a vermem ama haberiniz olsun. Bir şey yok yani.